Evet. Selamun aleyküm. Başka bir evrende en güzel halinle dedik. İSRO'dayız. yüz otuz dört level yeni Spear Nuker karakterimizdeyiz. Bombayı patlattık. Alacağız dedik. Aldık. Beraber inceleyeceğiz. Burası İSRO. BRONTES serverındayız. Dostlar biliyorsunuz üç server birleşip BRONTES olmuştu. Bu güzel haberi sizlerle paylaşmak istedim. on beş yıl sonra çok uzun yıllardır oynanan bir karaktere sahip olduk diyebiliriz. yüz otuz dört level, X P'si otuz dokuz virgül altmış bir. Büyük emek var karakterde bugüne kadar harcanmış. Biz de elimizden geldiğince güzel bir şekilde single player kendi tadımızı kaçırmadan oynamaya devam edeceğiz. Neyden keyif alıyorsak onu yapmaya devam edeceğiz. BRONTES server'ı şu anda nispeten hareketli bir server. Gelin hep beraber yeni aldığımız karakterimizi hızlı bir şekilde inceleyelim, neleri var. Çok eksiği var. Ee, önce bir Devil'ımıza artı basalım. Şuradan Devil'a bir kere page üç. Bunu görmüş olduk hep beraber. Şuradan Devil'a artı basma eşyasını alalım. Devil'ımız aktif dostlar. Devil'ımız da tabii ki S-Devil. otuz günlük aktiflik süresi mevcut. Dress'imiz Ignore Dress Set. Güzel bir dress seti mevcut. Devil'ımız S-Devil demiştik. Çıkaralım bakalım. on K düştü H P'miz. Hemen Devil'a, pardon, ne artı basıyordum. Hadi bakalım. Artı yedi geçti. Devam edelim. Onu zorlarız. dokuz on olsun.
Her zaman basmayız onu ama şimdilik on olsun be. Yorma bizi be dostum. dokuz. O da olur. yetmiş üç K'ya çıkarıyordu. Şimdi takalım yetmiş yedi K. Gördüğünüz gibi dostlar. İtemlerimizi inceleyeceğiz. Page üç dedik karakterimiz. Neredeyse zaten maksimum bu kadar oluyor bildiğim kadarıyla İsro'da. Zerklerini görüyorsunuz arkadaşlar karakterimizin. Hazır. Zerklerimiz keyfi bizi bekliyor. Jaguar'ımızı görüyorsunuz. Jaguar'ımızı inceleyelim. Buff'larımıza bakalım. yüzde yüz yirmi koşmamız varmış yüz otuz dört levelde. Bakalım. Int on dokuzumuz var. yüzde on saldırı oranı artışı. yüzde on büyü atak gücü artışı. Son buff'umuz da dördüncü buff'umuz da int on ikiymiş. Bir tane int on dokuz, bir tane int on iki var. Şu int on iki silinip yerine S T R on dokuz basıldığında dostlar bu da perfect buff'larına sahip olacak Jaguar'ımız. Şöyle göstereyim. yüz otuz üç level fakat yüz otuz dört olmak üzere. Çok kısa bir zaman içinde yüz otuz dört level olacak Jaguar'ımızda bir aksilik olmazsa. Hatta bakayım yani hmm, yok, biraz X P'ye ihtiyacı var. Milyon yani yedi, yedi milyon orası. Aynen yedi milyon X P'ye falan ihtiyacı var. Problem değil. yüz otuz dört level. Onu yaparız kısa bir süre içinde. Int on ikisini bastı mesela şimdi. Güzel. Ona bakarız. Şimdi dress setimizi gösterdik. Viking dress setimiz var. Ignore dress set. Stallanabiliyor mu? Bakalım dostlar. Ben de ilk defa inceliyorum çarı. Stallanabiliyor. Çok güzel. Tamam. Jaguar'ımızı zaten az evvel elden aldık. O da stallanabiliyor. Yani hepsi trade'e açık. Zerk scroll'larımızı görüyorsunuz dostlar. Her yer Zerk scroll neredeyse üstümüzde başımızda. Videonun şerefine şöyle, neyse hadi dur. Şimdi kıyamadım. Şimdi kıyamadım. Çok alışık değiliz ya dostlar. Şimdi kıyamadım. Az evvel e, Çarı karakteri satın aldığımız arkadaşımıza teşekkür ettik. E, Çar'ın bulunduğu guild'den çıktık. Sonrası nasip. Şimdi Chief General olduğu için Şef General dördüncüden alabiliyoruz dostlar. Şöyle bir yirmi tane alalım. yedi M de çok paraymış be ya. Şu zerkimizi bir fullleyelim. Tamam.
Evet dostlar, incelemeye devam edelim. Page üç dedik. Her şeyi full dedik. Sayfa sayısında. Dostlar, silahımızdan başlayalım. Bir tane silah hediye etmesini istedik. Aldığımız arkadaşımızdan sağ olsun. Magic on beş degree silah bırakmış çarda. E, botlamalık, atak yapmalık silah bırakmış oldu. Biz ne yapacağız? Biz geliştirmeyi tabii ki düşünüyoruz. Şu şekilde silahımız. Basalım bakayım nasıl gözüküyor bunda. yüzde otuz. Setimiz on üç degree Legend geneli. Bu şekilde setini de, e, alışımıza dahil ettik diyelim. Şöyle idarelik, bizi üzmeyecek şekilde on üç degree Legend seti var. Burada on dört Magic var. on üç degree Legend artı beşi var. on üç degree Legend artı bir. on üç degree Legend artı bir. Beraber biraz detaylı inceleyelim dostlar. Silahta incelenecek çok bir şey yok. Silahı zaten hediyelik bıraktı arkadaşımız sağ olsun. Üstünde silah olsun diye. Ama fena değil, on beş degree silah yani şimdi düşününce. Bakalım on üç degree Legend Protector kafalığımızda altmış bir seksen statı var. Ee, toplayalım. on, yirmi altı, yirmi dokuz statlı kafalığımız var. Güzel. S T R'si fena değil. yirmi dokuz stat. Altta bir de M P takviyesi var. Bertaraf oranı, oranlar düşük ama olsun. üç, altı, dokuz blue'lu. Güzel. Güzel bir kafalık. Zamanın kral itemlerinden muhtemelen. Ama bizi de şimdilik idare edecektir dostlar. Chest'imize bakalım. Chest'imiz velsiz. altmış bir seksen stat yine. Ee, normal blue'ları, blue'ları basılmış. Devam edelim. Lex'imiz on üç degree Legend artı bir yine. Int yirmisi var. H P bin yedi yüz, H P altı yüz, H P sekiz yüz elli, M P bin üç yüz. Bertaraf oranları da fena değil yine. İdarelik güzel bir item. on üç degree Legend. on üç degree Legend omuzluğumuz var. Hmm, bu da güzel bir iteme benziyor. on, on altı, yirmi dört, yirmi dokuz, otuz üç. otuz üç statı var bunun da. Totalde güzel bir item. Yine burada on bir, on altı statlı, on yedi statlı bir itemimiz daha var. on üç degree Legend Hands.
on üç degree Legend artı beş foot'umuz var. Bu da fena değil. Güzel bir itemmiş. Full int tutmuş. on, on sekiz, sekiz daha yirmi altı, dört daha otuz, otuz stat, dayanıklılık yüzde yüz. Ee, bir item altmış bir stat yine. Yine altmış bir stat. Güzel statları da basılmış. Zamanının iyi setlerinden dostlar. Birileri uğraşmış. Bu şekilde on üç degree Legend eğer ringimiz var. kırk bir stat, on üç degree Legend ringimiz var. S T R tutturmuşlar. on üç kadar. Int var bir tane. on iki S T R bir int. Fena değil. Burada yine sekiz sekiz Velsis on üç degree Legend ringimiz ve on dört, on dört degree Magic necklace'imiz mevcut dostlar. on, on altı S T R iki int'ten oluşuyor. Dedik S level'ımız var. otuz gün süresi var. iki ay V I P'si var. Bu ayın başında V I P yapılmış. Silver V I P. Oyuna tekte giriş hakkı var. üç yüz silk harcanmış. üç aylık harcaması da bu şekilde. altı yüz yirmi üç silk M coin'i var. Onun dışında on iki tane X P booster'ı var. Şurada bir tane iki saatlik var. iki tane pardon. Zerk scroll'larımızı gördük. Bitti mi? Tabii ki bitmedi. Job setimiz yok dostlar. Job setimizi oyun içinde bakacağız durumlara. Arges, Aga be. Bankamıza bakalım. Bizi burada Zerk scroll'lar karşılıyor dostlar. İkinci sayfaya geçtik. Yine Zerk Scroll. Üçüncü sayfaya geçtik. Yine Zerk Scroll. Dördüncü sayfaya geçtik. Yine Zerk Scroll. Beşe geçtik. Gene Zerk Scroll. Altıya geçtik. Altıncı inventory'si açık. Yine Zerk Scroll. Yediye geçtik. Gene Zerk Scroll. Yedinci inventory'si de açık dostlar. Inventory yedi, page üç karakterimiz. Şuradan göstereyim. Akademide kuralım. bin iki yüz otuz dört mezunu var. Honor buff'ı almaya tabii ki yetmiyor. kırk üç K mezunu olan adamlar var. Serverların birleşmesiyle gelen, yılların serverlarının birleşmesiyle gelen bir sunucudayız netice itibariyle. bin iki yüz otuz dört mezunu var. yüz otuz dört level yeni karakterimiz dedik. Bakalım on dört milyon hatta on beş milyon S P'si var dostlar. Şöyle açıyorum. Heuxalı full max skill'ler dostlar. Skill'ler full max. Cold el yakmasına kadar.
Snow yüzde altmış dokuza kadar çıkıyormuş. Bunu da öğrenmiş olduk. Hep beraber bu çarı oynayarak İsro'nun yüz kırk cap'ini gözlemleyeceğiz. Yavaş yavaş, yavaş yavaş güçlenmeyi düşünüyorum açıkçası. Belki ileride kale savaşlarına bile katılırız dostlar. Bir ekiple beraber. Abi şunun güzelliğine bakar mısınız şu görüntüsüne? Bu şekilde dostlar full. Gördüğünüz gibi Heuksal Spear Nuker karakterimiz yüz otuz dört level. Göstermediğimiz bir şey var mı? Onu düşünüyorum şu an. Jaguar'ımıza baktık. Karakterimize baktık. İnceledik. İdarelik setine baktık dostlar. Brontes'te de varız artık. Ne diyoruz? Başka bir evrende en güzel halinle diyoruz dostlar. Şuraya da notumuzu düşelim. Hatta şöyle yapalım. M-Coin Shop, J C Planet hesapları için gördüğünüz gibi J C Planet'te M-Coin avantajıyla global alınabiliyor ve ka-, karakterin yüz otuz dört level olmasına rağmen J C Planet hesabı olması benim için önemli. Gördüğünüz gibi artık şuradan global pekimizi alalım. Artık globalimiz de var üstümüzde. Ne diyoruz dostlar? Başka bir evrende en güzel halinle diyoruz. Şu şekilde videoyu noktalıyoruz. Serüven yeni başlıyor, yeniden başlıyor. Bir yandan Arges'te devam edeceğiz tabii ki ama bu karakter tabii ki hayallerimizi süsleyen İsro'da, orijinal Silk Road'da, çocukluğumuzun oyununda hayallerimizi süsleyen karakterimizi satın almış olduk. Bunu güçlendirmeye çalışacağız elimizden geldiğince. Yavaş yavaş, adım adım hep beraber. İlk aşamada S-Devil'ımızla, idarelik setimizle, on üç degree, degree de olsa idarelik setimizle yolculuğumuza başlıyoruz dostlar. yüz otuz dört level karakterimiz tekrardan hayırlı uğurlu olsun. Dostlar bu duygu ve düşüncelerle video kaydımızı noktalayalım. Dualarınızı eksik etmeyin. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Yayınlarda görüşürüz inşallah.